Selamünaleyküm arkadaşlar. İmam Hatip Ortaokulları 8. sınıf Arapça ders kitabının çözümlemesine tekrar hoş geldiniz. 2. ünite 2. dersteyiz. Dersimizin konusu kitap fuarında. El Vahdetü's Saniye 2. ünite, Et-Dersü's Sani 2. ders fi ma'ridil kitap, kitap fuarında. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalımızın adı Akademi Mehdum. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizinle güçlüyüz. Desteklerinizi bekliyoruz. Arapçadan korkmayın. Arapça sizden korksun diyerekten dersimize başlayalım. Et-Dersü Sani 2. ders. Fi ma'ridil kitap, kitap fuarında. İstemi' ilel ibarat, ibareleri dinle. Sümme a'idha, sonra onu tekrar et. Devam edelim. Ma'ridil kitap, kitap fuarında. Kitap fuarı. Ma'ridul kitap, kitap fuarı. Rivayetül etfal, çocuk romanları. El kütübül ilmiye, ilmi bilimsel kitaplar. Kütübül muamerat, macera serüven kitapları. El kütübü't diniye, dini kitaplar. El rivayatü tarihiye, tarihi romanlar. El rivayatül polisiye, polisiye romanları, polisiye romanlar. İstemi' ilel cümel, cümleleri, istemi' dinle, ilel cümel cümleleri. Sümme sonra e'idha, onu tekrar et. Uhibbül kütübe et-diniye. Dini kitapları seviyorum. Sondan başlıyoruz arkadaşlar. Dini kitapları seviyorum. Uhibbu el-rivayat tarihiye. Tarihi romanları seviyorum. Gara'tu rivayeten polisiye. Polisiye romanlarını okudum. Pardon. Gara'tu okudum. Rivayetü polisiye, polisiye romanı, bir tane polisiye romanı, rivayeten polisiye, bir tane polisiye romanı okudum. Arkadaşlar şurada hatırlatmam gereken bir şey var. Bakın müzari fiiller, yani şimdiki zaman ve geniş zaman fiilleri Arapçada ayrılmıyor. Müzari diyoruz ikisine de. Şimdiki zaman ve geniş zamana. Yani yapıyorum, ediyorum ya da yaparım, ederim gibi ifadeler fiilin başına ekini alıyor. Ene de ü almış. Bakın e alıyor ene de. Yani burada biz Türkçe'de bazen özneyi kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz. Burada eneyi kullanmamış, direkt fiilin başına ekimizi koymuş. Mesela seviyorum. Kim? Ben. Eneyi de koyabilir burada. Ene uhibbu de diyebilir. Ama eneyi koymamış. Fiilimizin başına alıyor. Ama mazi fiilde, yani geçmiş zamanda ise sonuna alıyordu. Ene tü. Mesela ketebe, ene keteb tü. Gara'tü. Ben okudum. Ne okudum? Rivayeten polisiye. Bir tane polisiye romanı okudum. Şunu unutmayalım. Mazi fiiller sonuna, müzari fiiller başına alıyor. Türkçe tabirle söylersek şimdiki zaman fiilleri başına, geçmiş zaman fiilleri ise eki sonuna alıyor. Her zamirin kendine göre bir eki vardı.
Yagrav Ahmet, yani hüve Ahmet. Yagrav Ahmet, Ahmet okuyor. Hikayatü elfü leyleten ve leyle. 1001 gece masallarını okuyor. Heyya nezheb ila ma'ridil kitap. Heyya hadi, nezheb gidelim. İla ma'ridil kitap. Kitap fuarına, bakın E A veriyordu. Şu E A harfi cer ila ma'ridil kitap. Haydi ma'ridi ila ma'ridil kitap. Kitap fuarına E A nezheb heyya nezheb gidelim. Kim nahnu? Nahnu de ne alıyordu? Ne alıyordu arkadaşlar? Nahnu'yu kullanma. Hüve de Y alıyordu. Bu heyya ise ne anlama geliyor? Haydi anlamına geliyor. Haydi gidelim. Nezheb. Bakın şu şekilde okunacak. Cezimle okunacak. Heyya nezheb. Hadi gidelim. İlâ ma'ridil kitap. Bunu İngilizce'de karşılaştırmanız gerekirse let's go ifadesi var ya, aynı o şekilde ya da bunun diğer başka bir kullanım şekli var. Linezheb. Heyya, heyya linezheb de denebilir ama burada onu kullanmamış. Heyya haydi anlamında. Siz mesela haydi okuyalım diyeceksiniz. Heyya nakra. Haydi yazalım. Heyya nektüb. Hadi çıkalım. Heyya nahruc. Yani bu şekilde heyya'yı başa koyduğunuzda haydi anlamında oluyor. Bunu unutmayın. Heyya nezheb. Haydi gidelim. İlâ maridil kitap. Kitap fuarına gidelim. Devam ediyorum. İşteraytü. Bakın tü aldı. Satın aldım. Kütübe el mugamerat. Kütübel mugamerat. Macera kitapları satın aldım. Bu tü neye geliyordu? Ene'ye geliyordu. Eyyü nev'in. Eyyü hangi demek arkadaşlar? Nev'in de çeşit demek. Eyyü nev'in. Eyyü nev'in hangi çeşit? Minel kütüb. Hangi çeşit kitapları tuhibbu seversin, seviyorsun? Ya Ahmet. Ahmet hangi çeşit kitapları seviyorsun? Hangi çeşit? Minel kütüb kitapları. Hangi çeşit kitaplardan tuhibbu ya Ahmet seviyorsun, seversin. Ahmet hangi çeşit kitapları seviyorsun ifadesiyle çevirebiliriz. İstemi' dinle ilel cümel cümleleri ve aidha onu tekrar et. Sümme sil sonra eşleştir. Beynel mecmuat. Yani buradaki sağda ve solda verilen ifadeleri birbiriyle eşleştireceğiz. Devam edelim. Senezhebu. Muzari fiilin başına gelen sin ecek acak anlam gelecek zaman eki veriyordu. Senezhebu gideceğiz. İlâ ma'ridil kitap. Kitap fuarına gideceğiz. Ba'de zuhur. Öğleden sonra. Arkadaşlar dinleme metni yok ama mantıksal olarak ben eşleştirme yaptım. Dinlemedim. Cümlelerin birbiriyle Dil bilgisi açısından uyumuna göre veya anlam bütünlüğü açısından uyumuna göre eşleştirdim. Eğer dinleme metninde farklı söylüyorsa kusura bakmayın. Çok da yanlış çıkacağını düşünmüyorum. Senezzebu ila ma'ridil kitap. Kitap fuarına gideceğiz. Ba'de zuhur. Öğleden sonra. Yani bir gelecek zaman ifadesi belirtiyor. Dolayısıyla bu olacak. İşteraytu. Satın aldım. Kütübül mugamerat. Macera serüven kitapları satın aldım. Bakın ben eki yine burada gelmiş. Sümme. Sonra gara'tüha. Onu okudum. Onları okudum. Devam edelim. Egra'ü. Ene. Ne alıyordu? E alıyordu. Ene egra'u. Okuyorum veya okurum. Hikayete elfül leyleten ve leyle. 1001 gece masallarını okuyorum. Kablen nevmi. Öğleden önce 1001 gece masallarını okuyorum. Okurum. Uhibbu rivayat tarihiye. Tarihi romanları severim. Vel polisiye. Polisiye romanlarını. Tarihi ve polisiye romanlarını severim ifadeleriyle eşleşecek. Bu şekilde eşleştirmemiz olacak arkadaşlar. Kevin, kur, cümelen cümle, müsteinen uygun, bil ibaratil ati aşağıdaki ibarelerle uygun cümleler kur. Sümme sonra üktübha onu yaz, fil feragati boşluğa, kema fil misal, misaldeki gibi. Burada bize kelimeler vermiş. Ne kelimelerimiz bakalım. El kütübül ilmiye, ilmi kitaplar, bilimsel kitaplar. El rivayatül polisiye, polisiye romanlar. El kütübüt diniye, dini kitaplar. Rivayatül etfal, çocuk romanları. El rivayatü tarihiye, tarihi romanlar. Kütübül mugamerat, macera serüven kitapları. Şimdi bunlarla aşağıda uygun cümleler kuracağız. Min ma'ridil kitap, kitap fuarında, kitap fuarından bir tane örnek vermiş. İşteraytü, satın aldım. El kütübel ilmiye, bilimsel kitap satın aldım. Min ma'ridil kitap, kitap fuarından bilimsel kitaplar satın aldım. Bakın çoğul olduğu için bilimsel kitaplar satın aldım. İşteraytül kütübet diniye. İşteraytü satın aldım. El kütübet diniye, dini kitaplar min ma'ridil kitap, kitap fuarından. İşteraytü'yü burada bize pekiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. İşteraytü kütübel mugamerat, macera kitapları satın aldım. Min ma'ridil kitap, kitap fuarından. İşteraytü rivayatül polisiye, polisiye romanları satın aldım. Min ma'ridil kitap, kitap fuarı, min ma'ridil kütüp demişim ben burada. Kitap olacak arkadaşlar. Şunu aynı şu şekilde yapın. Elif'i koymamış araya. Min ma'ridil kitap, kitap fuarından. İşteraytu rivayatul etfal, işteraytu rivayetel etfal, işteraytu er rivayetel etfal, çocuk romanları satın aldım. Min ma'ridil kitap, kitap fuarından.
İşteraytu rivayete et tarihiye, tarihi romanlar satın aldım. Min ma'ridil kitap, kitap fuarından. Bu şekilde olacak arkadaşlar cümlelerimiz. İkra, oku. El es ile soruları ve ecvibetü cevapları, soruları ve cevapları oku. Vel ecvibe. Sümme tatbikha, tatbik et, onu tatbik et, uygula. Fissaffi, sınıfta onu uygula. Eyyü nev'in, hangi çeşit demiştik, yukarıda söylemiştim. Burada görsel olarak da görelim diye yazdım arkadaşlar. Eyyü nev'in hangi çeşit? Eyyü hangi demekti? Nev'in hangi çeşit? Minel kütüb tuhibbu, hangi çeşit kitapları seversin? Hangi çeşit kitapları seversin? Kim sen? Ente ne alıyordu? T alıyordu arkadaşlar. Bu kime soruyor? Sen diye muhatabından soruyor. Muhatap olduğu kişi. Demiş ki bak, uhibbül kütübe el ilmiye. Bilimsel kitapları severim. Eyyü nev'in, hangi çeşit? Minel kütüb tuhibbu. Hangi çeşit kitapları seversin? Uhibbu, uhibbu severim. Kütübül mugamerat, macera kitaplarını severim. Eyyü nev'in minel kütüb tuhibbu. Hangi çeşit kitapları seversin? Şuradan küçültelim. Uhibbül kütübe et-diniye. Dini kitapları severim. Eyyü nev'in mine rivayat. Mine rivayati tuhibbu. Hangi çeşit kitapları seversin? Uhibbu, pardon. Eyyü nev'in mine rivayat tuhibbu. Hangi çeşit romanları seversin? Uhibbu er-rivayatü tarihiyye. Tarihi romanları severim. Eyyü nev'in mine rivayat tuhibbin. Bakın bayanlarda ne yapıyordu? T alıyordu. Bir de ekstradan Y ve nun alıyordu. Hemen şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. NT'de ne alıyordu? Y nun alıyordu fiilin sonuna, bir de başına T alıyordu. NT'de sadece T alıyordu. Eyyü nev'in mine rivayat tuhibbin. Hangi çeşit kitapları seversin? Bayanlara soruyorsak T, Y, nun. Erkeklerde sadece T geliyor fiilin başına. Uhibbu severim. Rivayatül polisiye, polisiye romanlarını severim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Kevin cümelen hasebil cetvel. El-ati, aşağıdaki cetvele göre cümle oluştur. Müsteinen bir rumuz, rumuzlara göre kema fil misaleyn, misal iki misaldeki gibi diyor. Misaldeki iki misaldeki gibi aşağıda iki tane misal vermiş. Rumuzlar ne? Muhammed, Fatıma, yani bu isimlere göre Ali, Leyla.
Bakın bir sevme işareti, bir üzülme işareti, sevmeme işareti yapmış. Bu işaretlere göre biz yapacağız. El kütübül ilmiye, el kütübül mugamerat. Burada Muhammed'inki ilmi kitaplar, macera serüven kitapları. Fatma'nınki el kütübü diniye, dini kitaplar, el kütübül ilmiye, bilimsel kitaplar. Ali'ninki Ali, el rivayatul polisiye, polisiye romanlar, el rivayatü tarihiye, tarihi romanlar. Leyla'nınki rivayetül etfal, çocuk romanları, el rivayetül polisiye, polisiye romanları. Şimdi bunlarla ilgili sevip sevmeme ile alakalı cümleler kuracağız. Yukarı tekrar dönmeyeceğim. Şöyle yapalım. Muhammed yuhibbu. Bakın erkeklerde iyi alıyor demiştik. Bunları artık pekiştirelim. Muhammed yuhibbul kütübel ilmiye. Muhammed bilimsel kitapları sever. Seviyor. Muhammed bakın la yuhibbu. Arkadaşlar la tek başına hayır demekti ama muzari fiilin başına geldiğinde ise olumsuzluk anlamı katıyor. Yani I don't like diyoruz ya İngilizce'de. Onun görevi yani bu don't anlamında, doesn't anlamındaki yani olumsuzluk anlamı katan cümleye. Muhammed la yuhibbu. Sevmiyor. La'yı kaldırırsak Muhammed seviyor. L'yi koyarsak Muhammed la yuhibbu. Sevmiyor. Kaldıralım. Muhammed yuhibbu. Muhammed seviyor. Koyalım. Muhammed la yuhibbu. Muhammed sevmiyor. Kütübül mugamerat. Macera serüven kitaplarını sevmiyor. Fatıma tuhibbül kütübü't diniye. Dini kitapları seviyor. Fatıma la tuhibbu. Bak yuhibbu tuhibbu. Fatma müennes olduğu için. Fatıma la tuhibbu sevmiyor. El kütübül ilmiye. Bilimsel kitapları sevmiyor. Ama siz olun, kitapların hepsini sevin. İşinize yarayacak, size fayda sağlayacak, size katkı, değer katacak bütün kitapları okumak gerekiyor. Her konuda bilgili olmak için, donanımlı olmak için. Sadece sevdiğimiz kitaplar değil, yeri geldiğinde sevmediğimiz konular hakkında. Çünkü hayatın bize ne getireceği, ne götüreceği belli değil. Hayatta bin bir türlü farklı durumlarla karşılaşacağız. Dolayısıyla o durumlarla baş edebilmek için donanımlı olmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki günü birbirine eşit olan zarardadır buyurmuş. Zararda olmamak için bol bol okumak lazım, donanımlı olmak lazım. Aliyyun yuhibbu rivayatul polisiye. Ali polisiye romanlarını seviyor. Aliyyun la yuhibbu, bakın sevmiyor. Rivayat tarihiye, tarihi romanları sevmiyor. La yuhibbu. Leyla Leyla tuhibbu rivayatul etfal. Leyla çocuk romanlarını seviyor. Leyla la tuhibbu sevmiyor. Evet, burada la'yı kapattığımız zaman Leyla tuhibbu seviyor. Koyduğumuz zaman Leyla tuhibbu sevmiyor. Rivayatül polisiye, polisiye romanlarını sevmiyor. Bu şekilde olacak arkadaşlar alıştırmamız. Ekmil el cümel, cümleleri tamamla. Hasebi suver, resme göre müsteinen bil gaimeti lati, aşağıdaki şu tabloda cetvelin içinde burada verilen kelimelerle tamamlayacağız. Kema fil misal, misaldeki gibi. Burada bize ne kelimeleri verilmiş? Rivayetün tarihiye, tarihi bir roman. El hadiga, bahçe. Evrakul eşcar, Türkçe'ye geçmiş bir kelime yine evrak. Resmi evrak diyoruz. Burada evrak ne? Biz kağıda yani evrak diyoruz. Yani bir yaprak demek bu. Arkalı önlü sayfa değil. Evrak. Yaprak kelimesi bir nevi bize farklı bir yan anlamıyla geçmiş. Evrakul eşcar. Şecere diyoruz bakın. Şecere de geçmiş. Şecere, soy şeceresini biliyor musun? Bu şekilde ifadeler kullanılıyor mesela. Ağaç demek ağaçlar. Ağaçların yaprakları. El kelp, köpek. Ma'ridul kitap, kitap fuarı. Teskudu. Buna da değineceğim arkadaşlar. Teskudu. Sakatlanmak mesela. Sakata. Bakın T'yi kaldırdık. Sakat. Yani düşmek anlamında bunun anlamı. Kim sakatlanır? Düşen sakatlanır. Yani hani mantıken baktığınızda bu kelime bile, sakat kelimesi bile aslında Arapçadan Türkçe'ye geçmiş olma ihtimali çok yüksek. Teskudu düşüyor. Evrakul eşcar, ağaç yaprakları düşüyor, dökülüyor diyebiliriz. Burada neden T olmuş? Çünkü şöyle bir şey diyebilirim. Akılsız çoğullar müennes tekil kabul edilir. Yani aslında baktığımızda evrak kelimesi yani müennes mi? Hayır. Veraka, bunun tekili gerçi müennes ama müennes nasıl diyeyim, akılsız çoğullar müennes kabul edilir. Bunun tekili de verakatün, yaprak. Ondan dolayı teskudu evrakul eşcar. Ağaç yaprakları dökülüyor, düşüyor. Yenbehu el kelbü. Köpek havlıyor. Et-talibat. Talibünün müennes çoğulu. Müenneslik işareti neydi? Hemen şuradan kalemimizi alalım. Et-talibat. Hemen burada şunu da göstermiş olalım. Et-talibu, et-talibat. Bayanlarda elif t aldığında öğrenciler. Kim nasıl öğrenciler? Kız öğrenciler. Ama erkek olsaydı ne alırdı? Et-talibu vavnun alırdı. Et-talibun yani erkek öğrenciler. Bunun düzensiz çoğulu neydi?
Dullab kelimesiydi. Erkeklerde vav nun, bayanlarda elif, t, çokluk işareti. Bunlar ne anlam katıyordu kelimemize? Lar, lar, ler. Türkçe tabirle larler. İngilizce'deki S takısı. Et talibat, öğrenciler, fi ma'ridil kitap, kitap fuarında. Kitap fuarında. Devam edelim. Tagra'ı, sen okuyorsun. Rivayeten tarihiye, tarihi bir roman okuyorsun. Nerede? Fil hadika, bahçede, d'da. Tagra'u, sen okuyorsun. Rivayeten tarihiye, tarihi bir roman. Fil hadiga, bahçede. Temşi, yürüyor. Ebru ve Leyla. Temşi, yürüyor. Ebru ve Leyla fil hadiga, bahçede yürüyor. Bu şekilde alıştırmamız olacak arkadaşlar. Şununla ilgili de yani bu bir dipnot olsun. Bu size fayda sağlaması açısından hani dil ile biraz fazla ilgilenenlere dipnotumuz olsun. Bakın, fiilimiz başta gelirse öznemiz çoğul da olsa arkadaşlar fiil tekil gelir. Arapçada böyle bir kural var. Ama şayet Ebru ve Leyla'yı başa almış olsaydık fiilimizi çekimlemek zorundaydık. Bu size bir dipnot olsun. Yani fiiller başta geldiğinde müzekkerlik müenneslik uyumuna dikkat ederek tekil gelebilir. Öznemiz yani çoğul olsa da, failimiz çoğul olsa da, ama başa gelirse şayet Ebru ve Leyla demiş olsaydık bunu çekimlememiz lazımdı ikili olarak. Bu şekilde bir dipnot olmuş olsun arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Ünitemize kaldığımız yerden sayfa 64'ten devam edeceğiz inşallah. Videoların çok uzun olmasını istemiyorum. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Daha anlaşılır olması için, açıklayıcı olması için, öğretici olması için her ünitemi dersini ikiye bölüyorum. Dolayısıyla ben daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle çok açıklayıcı bir şekilde gidersek bir videomuz 35-40 dakika sürüyor. Bazen 40 dakikayı bile geçebiliyor. Dolayısıyla 40 dakikalık videoyu izlemek yani biraz zor gelebilir. Sonra durdurduğumuzda nerede kaldığımızı unuturuz. Başladığımızda sonuna kadar bitirmek gerekiyor. Dolayısıyla ben de daha öğretici olması için insanın 20 dakika öğreneceğiz süre, en iyi şekilde anlayabileceğiz süre 20 dakika. Dolayısıyla 20 dakikalık videolar yapmaya çalışıyoruz. Tabi bazen 20 dakikayı aşabiliyoruz. O yönlü kusura bakmayın. İnşallah videolarımız faydalı oluyordur. Kendinize çok çok iyi bakın. Arapçadan korkmayın. Arapça sizden korksun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Fi emanillah. İlel liga. Senerak.